İkinci el arabalara güvenmenizi sağlayan CARVAK sunar.
Efendim merhabalar, herkese iyi haftalar. Vole ekranlarında CARVAK'ın sunduğu Çekirdekçi Tayfa'ya hoş geldiniz. Haftanın ilk programı, hafta sonu maçlar oynandı. Fenerbahçe bay geçti Sevilla maçları arasında. Dün akşam Beşiktaş Başakşehir deplasmanındaydı. Benim sonucunu ve oynanacak olan oyunu merakla beklediğim bir maçtı. Kendi adıma belirli notlarımı aldım. Beşiktaş zorlu deplasmandan 2-0'lık galibiyetle döndü. Oyun neydi, ne değildi? Öncelikle senin fikirlerini alalım. Zira ben dün akşam canlı yayındaydım. Sonra kendi toparlamalarımı yapacağım.
Beşiktaş 10 kişi, rakibi 10 kişi kaldıktan sonra bence oyunu kıramadı. Hatta Başakşehir daha iyi top yaptı. Topla daha iyiydi. Daha iyi pozisyonlar buldu. İlk yarı Başakşehir rakip yarı sahada 96 pas yaptı. Beşiktaş'ın bu sırada yaptığı pas sayısı 52 idi. Ve ilk yarı sona erdiğinde Başakşehir'in 0.60 gol beklentisi varken Beşiktaş 0.23 gol beklentisindeydi. Tüm bunların özeti ilk yarıdaki oyun rakip 10 kişi kalmışken Beşiktaş için iyi değildi.
Evet.
Oyun üstünlüğünü de sağlayamadı. Skor üstünlüğünü de yani daha fazla olabilecek 10 kişi kalmış bir rakibe karşı 10-15 dakikalık dilimde çok güçlü bir şekilde sağlayamadı. Tabii avantajı vardı. Erken gelen gol sayesinde belki onun da bir geri çekilmesi olabilir ama ilk yarıdaki oyun çok güçlü değildi. İkinci yarıdaki oyun da totale baktığımızda çok güçlü olmamakla beraber ikinci yarının başlangıcında Beşiktaş iyi başladı. Baskıyı kurdu ve hemen ikinci golü de bulması Beşiktaş açısından oyunun senaryosunu biraz daha rakip ne kadar oynamaya çalışırsa çalışsın, ne kadar top yapmaya çalışırsa çalışsın Beşiktaş'ın lehine ilerletti. Tabii 2-0 olduktan sonra doğal bir geri çekilme var Beşiktaş'ta. Bu çok normal. Skor 2-0 ve genelde bu şekilde skor üstünlüğünü elde eden takımlar bir geri çekilme yapar. Oyunu tutmaya başladı bu sefer. Bunda da bir sıkıntı yok ve çok fazla ciddi pozisyon da vermedi oyunun ikinci yarısında ama oyunun son bölümünde artık maçın bitmeye yakın bölümlerinde de skoru bence 4'e 5'e götürebilecek pozisyonları da buldu. Bunları yani 2-0 kazandı, evet yine 3 puan ama atsaydı hem artı 2-3 averaj olurdu hem de şu anda içinde bulunduğu durumda Beşiktaş'ın psikolojik olarak çok daha iyi gelecekti. Yani Galatasaray'ın Başakşehir'i 7-0 yendikten sonraki psikolojisini hepimiz biliyoruz genel. Beşiktaş'a da böyle bir katkı yapacaktı. Onu kaçırdıklarını düşünüyorum. Ama onun dışında yani Başakşehir deplasmanında bir galibiyet iyi ama gelecek maçlar için çok büyük mesajlar verdi mi? Çok pozitif mesajlar içeriyor mu? Ondan emin olamadım. 10 kişi rakibe karşı çok oyun üstünlüğünü kurabildi mi? Yani ikinci yarının başı hariç çok emin olamadım. Oyunu tutması açısından doğruydu. İlk 11 tercihlerinin değişeceğini düşünüyorum ben açıkçası Beşiktaş'ın önümüzdeki haftalarda. Yani Maxim'in biraz daha ısındıkça 11'e gireceğini, 11'de daha fazla süre alacağını düşünüyorum. Redmond'ın vazgeçileceğini düşünüyorum. Çünkü Redmond'da yani bir futbol açısından çok önemli şeyler var ama en önemli şey yok. Yani bitiricilik, 3. bölgedeki sonuçlandırma işlerindeki eksiklik. O bölge oyuncusu için yani sağ kenar, hücum kenar oynuyorsanız en önemli özellik. O eksik olduğu için ondan vazgeçileceğini düşünüyorum. Maçın özeti bu şekilde. İki tane de oyuncuya ayrıca parantez açmak lazım. Ki bunları da geçen hafta başladığımız Kareas'lardan ikisi olarak söylemek istiyorum.
Hı hı.
Birisi Aboubakar, diğeri de Masuaku.
Hı hı.
Aboubakar kaleye yakın olunca ne kadar etkili bir santrafor olduğunu gösterdi. Kısa mesafedeki o patlaması hala yani kısa mesafede zaten özellikli bir oyuncuydu ama bu özelliği hala yerinde olması Beşiktaş'ın büyük avantaj. Ona ama ne kadar kaleye yakın oynatırlarsa o da biraz işte arka bölgeyle ilgili, yani arkadaki oyuncular sahayı daha fazla kontrol edebilirse Aboubakar'ı daha fazla hücuma yaklaştırabilen bir oyunları olur. Ama kaliteli bir santrafor olduğunu yine geçen hafta olduğu gibi bu hafta da o vuruşunda gösterdi. Aboubakar'ı çok yormadan daha kısa alanlarda kullanırsa Beşiktaş önümüzdeki haftalarda daha faydalı olacaktır. Diğeri de Masuaku dedim. Yani bir gol bir asistle oynadı. Tabii ki yani asistinde aslan payı Aboubakar'ın ama sonuçta istatistik yaptı en azından ama bu şekilde Beşiktaş geçişleri oynayacaksa, bu şekilde geniş alanda hızlı hücum yapacaksa bütün hücum aksiyonlarında Masuaku'yu görüyoruz sol kenarda. O sol kenar uzun mesafeli oynama başarısını da bu maça yansıttı. Biraz istikrar sorunu var Masuaku'nun da. Bir maç böyle Premier Lig oyuncu, yani ortalama bir Premier Lig oyuncusu gibi oynuyor. Bir maç TFF 1. Lig'den gelmiş yeni böyle ayağına top dolaştıran sol bek gibi oynuyor, heyecanlı. O arasında bir denge, bir ortalama tutturursa çok daha kullanışlı bir oyuncu olacak. Ama bu maç özelinde konuşuyoruz. Bu maç özelinde bence Aboubakar'ın, tabii Aboubakar da bir gol bir asistle oynadı. Ama onda da asiste gol, yani aslan payı Aboubakar'ındı. Ama totalde bu maçta sahanın bence en iyilerinden belki de en iyisiydi Masuaku. O da hani beni nasıl iyi kullanırsınız mesajı vermiş oldu. Genel olarak maçla ilgili özetim bu şekildeydi.
Evet, yani benim notlarım arasında, dün akşam izlerken aldığım notlar arasında öncelik olarak Beşiktaş'ın başlattığı pres oldu. Yani 2-8 ile beraber ileri gidip Kırmızılar Beşiktaş olsun. Aboubakar sağa açıldı. Salih burada genellikle Biglia üzerinde kalmaya çalıştı. Gedson Fernandes buraya geldi. Cenk Tosun da Redmond da biraz daha derinde çizgide açılan rakibi karşılamaya çalıştılar. Gol zaten bu şekilde geldi farkındaysan. Yani çok doğru çıkamadılar Şener'le. Cenk'in ayağına çarpan, Cenk'in yaptığı pas arası ve sonrasında gelen gol. Aboubakar'da acayip bir bitiricilik de var orada ayak hareketiyle beraber. Başakşehir'i kendi klasik standartlarından biraz uzaklaştırdı bu. Çok fazla Volkan'la çıktılar mesela. Çok fazla ileriye direkt top attılar özellikle maçın ilk yarısında. Buraya kadar her şey tamamdı ama öndeki yerleşimdeki bu pres, senin daha demin söylediğin arkadaki oyuncular birazcık daha Aboubakar'ı yormadan oynatacaklar noktasında daha farklı bir yere geliyor. Bence takım savunma kurgusunu hala oturtabilmiş değil Beşiktaş. Yani dikkat et, özellikle Patrick Şiş diye telaffuz ettikleri için ben de o şekilde söyleyeceğim. Üzerinden yani Onur Bulut Redmond kanadına baya baya hücum etti Başakşehir. Yani ciddi hücumları hep oradan buldular. Yani pek fazla kendi sahalarından değil yani Şener tarafından değil ki. Bu arada şunu da hatırlatalım. Adnan Januzaj 11'deydi. Deniz Türüç de her ne kadar merkezde oynasa da merkezdeydi. Ama Emre Belözoğlu da belirli oyuncularını Gent maçını düşünerek yedek kulübesinde oturtmuştu. Yani belirli enstrümanları yedek kulübesindeydi. Buna rağmen bir oyun oynamaya çalıştı. Januzaj rotasyonu yapıyor.
Sürekli rotasyon yapıyor Emre Belözoğlu.
Januzaj'ın böyle bir kırmızı kartı. Herkes çok tartıştı. Artık o başka bir mesele. İstiyorsan konuşuruz ama yani ben anlayamadım pozisyonu.
Bence kırmızı kart.
Yani ben şöyle bakıyorum. Tamam, düşmek, hepimiz yolda giderken kayıp düşebiliriz ama ayağını çekebilirsin, koruyabilirsin.
Çekebilir de yani.
Yani orada biraz meslektaşına birazcık hafif bir gaddarlık vardı bence.
Sakınmadı. Tehlikeli hareket, kırmızı kart.
Ben öyle gördüm kırmızı kart pozisyonu.
Yani gaddarlık çok kastenlik içerir. Kasten yaptığını düşünmüyorum. Ama ayağını çekebilecek durumdaydı.
Çekmedi ayağını.
Çekemedi. Bunun da bir cezası var. Kırmızı.
Cezası var.
Yani kötü niyetli bir şey olduğunu düşünmüyorum.
Yok yok, illa sakatlamak ve gaddarlıktan kastım şu. Kendini sakınabilirsin.
Yani ayağını çekebilirdi.
Sakınmadığın zaman sıkıntı oluyor.
Daha dikkatli davranabilirdi.
Davranabilirdi. Ama ben hala takım savunmasında çok ciddi sıkıntılar olduğunu düşünüyorum. Özellikle Omar Colley biraz bir vücut denge problemi de yaşıyor. Yani çok sıkıntıya sokacak onu ilerleyen zamanlarda. Şimdi gözükmedi mesela o çok fazla ama daha doğru hücum eden bir rakibine karşı birazcık daha sıkıntıları yaşayabilecek bir durumdaydı. Tamam, Beşiktaş kazandı mı? Kazandı. Ama ben hala takım savunmasında, yani özellikle arka tarafta yerleşimden tut da ön alana yaklaşmaya kadar veyahut da ön tarafı rahatlatabilecek, bu ileri üçlünün yapmış olduğu baskıyı rahatlatabilecek kadar doğru bir takım savunması yaptığını da düşünmüyorum Beşiktaş'ın. Orada çok ciddi sıkıntıları var.
Maxim'in bu kadar oyuna geç alınması bence sıkıntı. Artık rakibiniz 10 kişi kaldıktan sonra oyuna daha iyi hükmedebilmek için Maxim için bence 70. dakika hiçbir şekilde beklenmemeliydi. Hele bir de Raşit Ghezzal gibi bir akıl yine yokken, yine maç öncesi bir anda son anda kadrodan çıkartılmışken bu daha farklı bir şey. Şenol Güneş'in oyun kurgusunda kendi ezberi üzerinden gitmesi anlaşılabilir ama kendi ezberi üzerinden giderken bazı oyuncular çok önemlidir. Dün akşam Metin Hoca onu çok güzel söyledi. Yani maça hazırlanıyorsun. Raşit Ghezzal'la. Raşit Ghezzal oynayacak diye hazırlanıyorsun. Raşit Ghezzal çıktıktan sonra Redmond oluyor. Senin bütün işletim sistemin gidiyor. Paramparça oluyor. Maxim'i birazcık daha fazla değerlendirebilirdi. Ne bileyim Tayfur Bingöl'ü almak yerine Semih Kılıçsoy oyuna girebilir miydi? Benim hep aldığım notlar bunun üzerineydi. Çünkü rakibiniz 10 kişi oynuyor ki ben Başakşehir'in 10 kişi oynadığını hissetmedim maçta. Yani tamam hiç öyle bir artı bir oynuyoru ben Beşiktaş'ta göremedim yani. Bir tek ikinci golde o artı birin çok iyi kullandılar Redmond'un pasları sonrası. Sonra da bir de 90 dakika sonrası uzatmaları dışı Aboubakar'ın kaçırdığı pozisyonlar.
Aslında ikinci yarı o kadar kötü bir Beşiktaş yoktu bence.
Yok ama şey değil. Yani ben izlerken üstünlüğünü hissetmedim. Ama şimdi ikinci kez izlerken muhtemelen daha farklı şeyler düşüneceğim orada. Sadece dün 90 dakika ilk ham analiz benimkisi. Çünkü bazı maçlarda oluyor mesela Galatasaray maçına geçince de konuşuruz. İkinci kez izlediğimde farklı bir şey gördüm. Maçın benim adıma tek karasına Beşiktaş'tan ben bir oyuncuyu aldım. O da benim için Aboubakar'dı. Yani hem golü hem asisti. Dediğim gibi Masuaku da bir golü bir asist oynadı ama Aboubakar birazcık daha belirleyici adam oldu benim için. Benim de haftanın karası burada Beşiktaş'tan Vincent Aboubakar oldu. Bakalım şimdi tabii maçı ikinci kez izleyince belki de Çekirdekçi Tayfa Ekstra'da <laughs> İstanbulspor maçı için başka bir şey konuşacağız. Bunlar farklı.
Olabilir.
O önümüzdeki haftayı bekleyin Beşiktaş İstanbulspor maçından önceki durumu diyelim. Var mı Beşiktaş'la alakalı eklemek istediğim bir not?
Yok, notlarım bu şekilde. Galatasaray'a geçebiliriz.
O zaman Galatasaray'a geçelim.
İkinci el arabalara güvenmenizi sağlayan CARVAK sundu.